Küçük bir mahallede Ali isminde bir çocuk yaşarmış. Ali, sokakta oynamayı çok severmiş, arkadaşlarıyla körebe, kovalamaca, saklambaç ve futbol oynarlarmış. Ancak oyunların içinde en çok futbol oynamayı sevdiği herkes tarafından biliniyormuş. Mahallede cıvıl cıvıl çocuk sesleri yankılanır, çocuklar aralarında takım yaparak ikiye ayrılırmış. Ali, gol atmayı çok severmiş ve tek hayali, Arda Güler gibi bir futbolcu olmaktı. Bunun için çok çalışması gerektiğinin farkındaydı. Bir gün Ali ve arkadaşları, başka mahalledeki çocuklarla maç yapmaya karar vermişler. Hazırlıklara başladıklarında heyecanları tavan yapmış. Herkes birbirine yardımcı olmuş. Maç için harika bir şekilde hazırlanmışlar. Mahalledeki seyirciler bile gelmiş. İçlerinden birisi hakem olmuş, maçın heyecanı iyice artmış, sonunda maç başlamış. Her iki takım da canla başla oynamaya başlamış. Maçın başında Ali'nin takımı bir gol atmış. Ancak kısa süre sonra diğer takım da bir gol atarak eşitliği sağlamış. Çocuklar heyecanla ve neşe içinde maçı izliyor, bir kaleye bir koşarak mücadele ediyorlarmış. Maç sonunda her iki takım da berabere kalmış. Ali ve arkadaşları birbirlerine sarılarak tebrik etmişler. Ali o kadar mutlu olmuş ki, bu deneyim onun için unutulmaz bir anı olmuş. Maçın sonunda Ali kendi kendine şöyle düşünmüş: artık bir futbol okuluna gitmem gerekiyor. Böylece Ali'nin futbolcu olma hayali yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlamış. Artık her gün daha fazla çalışacak, futbolunu geliştirecek ve Arda Güler gibi bir futbolcu olma yolunda adım atacakmış. Ali'nin hikayesi, azim ve kararlılıkla dolu bir yolculuğun başlangıcı olmuş.